MALZEMELER: iki yüz gram katı yağ, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı yoğurt, bir yumurta, altı servis kaşığı un, kabartma tozu, vanilya, damla çikolata. Bir kabın içerisine iki yüz gram katı yağı, bir su bardağı şekeri, yarım su bardağı sıvı yağı, üç yemek kaşığı yoğurdu ve bir yumurtanın sarısını ekleyelim. Biraz yoğuralım. dört servis kaşığı unu ekleyelim. Birer paket kabartma tozunu ve vanilyayı ekleyelim. Biraz daha yoğuralım. iki servis kaşığı daha un ekleyelim. Biraz daha yoğuralım. İstediğiniz kadar damla çikolatayı ekleyelim. İyice yoğuralım. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olmalı. Olmazsa biraz daha un ekleyebilirsiniz. Hamuru on dakika bekletelim. Hamurdan küçük parçalar kopartıp yuvarlayalım. Yumurtanın beyazına ve şekere batırıp tepsiye dizelim. Fırını alt üst moduna ve yüz seksen derece ayarlayalım. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Afiyet olsun.